Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mafia 2'ye devam ediyoruz. 3. bölümle beraber. Şöyle bir telefon çalıyordu en son, telefona gidelim bakalım neler olacak. Joel'un evi de rutubetli kokuyor ya. Şuna bak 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 bak, sapığa bak. Buralara neler koymuş. Ey Allah belanı vermesin seni Joel. Gidelim de şu telefonu bir açalım. Cevap ver. Kim arıyor acaba? Alo, sen kimsin?
Those pleasure palace videos now.
Aa, annemiz aramış arkadaşlar.
And
Arkadaşlar annemiz aradı ve dedi ki babanın eski çalıştığı yere gittin mi? O da dedi ki şimdi gidiyorum anne dedi. Şimdi oraya gideceğiz. Şuradan hemen kıyafetimizi giyelim. Takım elbise giymiyorum. Şimdi yeni yeni mafya oluyoruz. Tam mafya olduğumuzda, tam şey olduğumuzda. Ne yapıyorsun?
Oh.
Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu temizlikçi kadın kafayı yemiş. İçeride bir şeyler oluyor da kim bilir ne oluyor. Biz de bilmiyoruz. Ama bu kadın... Bu nasıl bir bina ya? Vurma la kapıyı.
If you don't turn that crap down, I'm gonna call the cops.
O boktan şeyi kapat yoksa polis çağıracağım. Millet kafayı yemiş ya. Gidelim biz en iyisi. Yoksa ufak bir mevzu çıkabilir burada. Vallahi katliam çıkartır. Gidelim de şuradan arabayı alalım. Yok buradan değil, öbür taraftan. Oha, tamir ettireyim mi arabayı? Dur tamir ettirelim. 320 dolarımız var. Ama oğlum niye tamir ettirdik ya? 2000 dolar biriktirmemiz lazımdı. Neyse garajdan ayrılalım. Bir arabayla piyasa yapalım bakalım. Belki bir genç benim yaşımda, boyu boyuma, donu donuma birisini buluruz. Şöyle bakın bir. Bip bip bip. Arabayla götüreyim mi sizi işe? Şöyle sağ taraftan. Şu limana gidelim de arkadaşlar bir bakalım. Ne yapacağız orada? Bize ne iş verecekler? Eğer güzel iş verirlerse, tamam mı? Güzel de bir para verirlerse, sigortam yaparlarsa yani çalışırım. Mafya girmem mafyalar. En büyük kabadayılık, tamam mı? Yok lan. Aynen, en büyük <laughs> en büyük kabadayılık beyefendiliktir. Evet. O yüzden gideriz beyefendiciğine çalışırız, işimize bakarız, ekmeğimize. Belki kolumuza bir altın bilezik takarız. Belli mi olur? Buradan gidelim hemen. Burada bir basalım bakalım gaza. Son gaz. Bakalım ne kadar gidecek araç. 80'i gördük. Gördük 80 gidiyor en fazla. Başa gitmiyor. La o ne yapıyorsun o? İşte arkadaşlar kazalar hep bundan dolayı oluyor. Çek sağ. Trafik polisi çağıracağım. Bak la sağa da çekmiyor ya. Lan arabama vurup nereye kaçacağını zannettin sen? Hem arabama vur hem de bak sen de vur ha. Lan siz benim silahımın kurşunundan mı geçmek istiyorsunuz ha? Seni de öldürürüm. Aa, bayanmış, bayana olmaz. Hemen gidelim polis gelmeden. Burası şimdi polis kaynar. Bir daha dikkatli olun bak, yapmayın böyle şeyler.
Allah Allah. La burada durulacak yer mi buraya? Allah Allah. Yolun ortasında duruyorlar. Manyak mıdır deli midir burada? Şöyle sağdan gidelim. Burada ne yazıyor? Speed limit 20. Yani maksimum mu? Evet 20. Azami mi? Azami sınır 20 diyor. 20 ile gidersek lan yürüyerek gidelim daha iyi. Şuradan girelim bakalım. City Porti limanına giriş yaptık. Ver şuradan yanı. Çekilin lan, ben geldim. Evet şuradan inelim. Burası mı? Evet evet burası. Yazık lan, adam orada şey taşıyor. Kutu taşıyor. Vay be. Bu da burada sıkar. Ne yapıyor lan? Öksürüyor. Hey. Böyle çıkalım yukarıya da. <clears throat> Selamünaleyküm lan. Ben Mafya Vito. Bu adam kim? Ağzını şapırtarak yeme. Öbürü de bu kim lan? Bunlar kim ya? Babam bunlarla mı çalışmış zamanında ya? Ne oluyor? Hey kapıyı kapat, rüzgar var, ne istiyorsun? Size diyor ki şimdi yaylan bifteğimi yemeliyim, soğuyor diyor. Ne olmuş yani, sonra yesen bifteğini ölür müsün? Burada bir iş konuşuyoruz. Bak senin sonun iyi olmaz ha. Ben sana diyeyim. Biz mafyayız. Biz mafya işine girmiş adamlar. Neyse biz seninle sonra görüşürüz. Steve nereye götüreceksen götür beni. Kutu taşıyacak mısınız? Biz buraya mı geldik bunun için? Kaç dolar verecekler ki? Araba şey yaptık, çaldık götürdük. 300 dolar temiz bir parası vardı. Bakalım burada kutu taşıyacağız. Daha temiz parası olması lazım. 1000 dolar var rahat. Yoksa taşımam. Steve, ne yapacağız koçum? Sen de bana yardım edeceksin mi?
Load this pile of crates onto that truck.
Şu kasaları kamyonete yükle.
When you're done, you get $10.
İşin bittiğinde 10 papel alırsın.
If something gets lost or broken, you get nothing.
Eğer bir şey kaybolur ya da kırılırsa hiçbir şey alamazsın.
Start now and don't take all day.
Çalışmıyor. Allah Allah. Ne çalışacağım? Neyse neyse. Babamın hatırına bir çalışayım bir kere. Verdikleri işe bak ya. 10 papel için bu mu yapılır? Arkadaşlar görüyor musunuz? Amerika işe zorla kötülüğe şey yapıyor. Eğimleştiriyor. Şuna bak, adam 10 papel için burada bir yerlerini yırtacak. He, oldu gel. Allah Allah. Şöyle kasayı yükle. Bunlar ne yapıyorlar burada? Gemi bir şeyler yapıyorlar herhalde. Ben bu işi yapmam ya.
All right, this is gonna be a lot of fun.
Lan akşama kadar ben bunların hepsini taşıyacağım mı ya? 10 papel için yapılır mı lan bu iş? Ya ben bırakıyorum ya. Bu son kasa, bir daha giderim ben.
Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar siz de kendinizi bu insanlara ezdirmeyin. Aklınız varsa çıkın bu işten. Ben çalışmam ha. Steve ben çalışmam aga bu işi.
Yeah, I'm done. And you can keep the $10.
Evet ve 10 papelin sende kalsın.
When I said I needed a job, I didn't mean slave labor.
Bir işe ihtiyacın varsa.
Whatever. Get the fuck out of here then.
He aynen öyle köleniz değilim. Siktir git o zaman, bir daha yüzünü burada görmeyin.
Show your face around here again.
Don't worry.
Gel benimle diyorlar. Arkadaşlar Joel'un ismini verdik. Tekrar bizi çağırıyorlar. Çağırıyorlar. Oğlum ben mafyayım dedim size geldiğimde. Siz beni tınlamadınız. Başınıza bela olurum bak. Şuna bak, merdivenden çıkışa bak. Bak bu mafyara tam olamamış, tamam mı? Mafya dediğim beyefendi olur koçum. Tamam mı? Gevşek gevşek hareketler yapıyorsunuz.
What now? Well, this one don't like manual labor.
Şimdi ne var diyor.
What the fuck?
Nasıl be diyor.
Works with Joe Barbaro.
Aynen biz Joel'un çalışanları değiliz aslında.
Bullshit. You want a load crates if he works with Joe.
Arkadaşım ben o zamanında onun için şey yapmış adam.
You'll have to explain this one to me, sonny boy.
Parlak çocuk diyor hala. Bir daha bana parlak çocuk dersen senin o götünü parlatırım.
What's your story?
Well, my mother wanted me.
Yeni bir görev daha verdi. Joel'un arkadaşı olduğumuzu söyleyince şey yaptı. Dergi al yazıyor burada. Bu ne dergisi? Neyse berberin borcu varmış. Berberin borcunu toplayacağız. Ödemesini yapmamışlar. Haraç keseceğiz. Abu dayıdan başlayalım.
I'm here to collect the fee for the barber.
Selam ahbap.
And what kind of game you playing?
Hey burada ne olur diyor Borcunu
The kind where you pay what you owe and you don't get hurt. You got a problem with that?
I got a problem with you. Now get out of here before I kick your ass.
kıçını teklemeden önce defol git buradan. Vay. Lan sen kime gittin? Ne diyorsun sen? Ağzını burnunu kırarım bak ha. Beni delilendirmeyin lan. Ödeyeceksin berber borcunu, tamam mı? Bizim kimsede paramız kalmaz. Aferin.
Here's your fucking money.
İşte diyor al diyor parayı diyor.
Yeah, glad you decided to reconsider.
Ver lan. Aferin. Böyle ol. Arkadaşlarına da söyle zorluk çıkartmasın. Lan sen.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Berber borcunu öde. Ödemiyor musun?
Yeah.
Bak geliyor bak.
I must have forgot or something. Next time, try to pay on time, okay?
Unutmuş olmalıyım. Bak gördünüz mü? Bu bizim biliyor mafya olduğumuz.
Thanks.
Görmüş bir yerlerde kesin. Güzel güzel çalış, tamam mı? Hey sen dayı. Borcunu öde.
Derek needs you to pay the fee for the barber.
Sen emeklilikten de para alıyordur.
Sure, here it is.
Elbette işte al ben.
I don't want no problems. Don't leave it until the last minute next time.
Sorun istemiyorsan borcunu ödeyeceksiniz. Kim sorun istiyorsa borcunu ödemesin. Karşılaşalım. Bu nafta kim? Buranın herhalde şeyi bu.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Berber borcunu öde.
Look, asshole, I'm not in the mood. Why don't you get out of my face before you get hurt?
Bak küfür ediyor bize ya. Bize siktir git diyor.
Ah, no can do, pal. Derek wants his money.
Parayı ver.
Kiss my ass. What's that fat fuck gonna do? Have me killed?
Hey, you said it, not me.
Why don't you give it a try then, asshole?
Aha bize bak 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 bana omuz attı. Gel lan gel. Bunu al. Ha, bunu sen istedin ahbap. Tamam mı? Ben sana dedim ki insan gibi berber borcunu öde demedim mi lan? Borcunuzu ödeyeceksiniz. Hepiniz bak, hepiniz bak. İyi izleyin bunu haftayı nasıl dövdüğümü. Bundan sonra ona göre borcunuzu daha iyi ödemeye çalışırsınız. Zorluk çıkartmayın lan, zorluk çıkartmayın. Adi herifler ya. Böyle nefesini keserim.
Amına koydum onun.
Okay. Anybody else got a fucking problem with paying for the fucking barber?
Tamam. Başka sıkıntı çıkartmak isteyen var mı? Yoksa hepinizin sonu böyle olur. Ben de size bak. Bu kadar diyeyim. Bak hepinizin sonu böyle olur. Tamam mı? Akıllı olun. Şimdi herkes siktirsin gitsin işinin başına. Allah Allah. Adam uğraştırıyorlar ya. Lan vereceğiniz 10 papel. Gerçi adamlar 10 papel kazanıyor zaten. Bu şerefsiz patron da verdiği parayı geri alıyor. <laughs> Lan nasıl bir adam bu ya. Şşt Drake ben geldim.
Here's the money, boss man.
Al paraları.
Good job.
İşte payın diyor.
Here's your share.
Lan sen yavşak. Ben seninle bir gün görüşeceğim.
Now watch you take care of Bill.
Arkadaşlar Freddy'nin mekanına gidiyoruz. 100 dolar kazandık buradan. Joel bizi oradan çağırmış, aramış. Şimdi Freddy'nin mekanına gidelim. İyi, 100 dolar 100 dolardır. 10 papelden iyidir. Ver burada yanı. Ver acil yan ver. Joel'un yanına gitmeliyim hemen. Lan vereceğin yana. Yavaş gel lan hayvan. Nasıl geliyorsun öyle? Allah Allah. Bizi mi öldüreceksin? Ya ben sana akıl gıcık kaptım ya. Bak bak kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Allah. Aha polis polis polis. Hemen hemen bin bin bin. Geliyor. Aha aha arabadan indi. Dur dur. Ay trafik kazası oldu ya. Pardon kusura bakmayın. Aferin böyle olun akıllı olun. Biz mafyayız ha. Ben Joel'un şeyin patronuyum. Bak gün gelecek bu şehri biz yöneteceğiz. Kim bu Drake Mireke bunlar kim? Hey. Hava gazı hava gazı. Aç yolu. Kafeye mi artık bara mı? Şöyle arabamızı park edelim şuraya bir yere. Ah şurası güzel bir yere benziyor. Ne basıyorsun kornaya al. Bekle ben bir araba park edeceğim. Şöyle şuraya girelim. Oh şurada güzelce ne dursun. Şöyle heh. Birader araba sana emanet tamam mı? Bir yarım saate gelirim. Araba sahip çık bir şey olmaz. Öldürürüm seni ha. Ben kimim sen biliyor musun? Vito mafya mafya. Hanımefendi iyi günler. Arabam nasıl güzel mi? Beğendiniz mi arabamı? Güzel mi arabam? İyi sen de pas verme tamam. Ay Allah belanı. Oğlum sizi öldürürüm sizi öldürürüm bak ha. Beni eziyordu gördün değil mi? Sen de mi beni ezeceksin? İlla ki silahımı çekecekler bana ya. Neyse girdik içeriye. Oo iki tane dul kadın. Merhaba. Merhabalar. Ne yazıyorsunuz? Bana şiir mi yazıyorsunuz? Allah Allah. Bakayım ne yazıyor? Bunlar ikiz mi lan? Evet ikiz bunlar. Üstü değişik bir tek. Joel nerede ya? Oo burada bilardo var. Bu neymiş? Müzik kutusu diyor.
Hani kullanılmıyor ki ya. Neyse çıkalım yukarıya. Şöyle. Heh, geldik arkadaşlar.
Hey,
Hey, hangi cehennemdeydin? Ya haftanın birisiyle uğraşıyordum ya.
I came right over as soon as you called. What's going on?
you know, I think he's got something big.
Arkadaşlar bir gangsterle buluşmaya gelmişiz.
Yeah, no shit.
İsmi Henny.
We're done with the small time jobs.
Onu bekliyor şimdi.
It's time.
Bize bir görev verdi. Böyle çok olağanüstü güvenlikli bir binaya gideceğiz. Oradan benzin neydi? Banknotu mu ne alacağız? Lan nerede? Oğlum bu yoldan uzak dursak ki ya. Bu mafyalık değil, bu çapulculuğa giriyor. Ben anlamıyorum. Mafya dedim böyle bir şey değil ya. Gidelim alalım. Borcumuz var. Borcumuz olmazsa girmem bu işlere. Ya sen nasıl araba sürüyorsun ya? Dingile bak. Önündeyiz, görmüyor. Aptal. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Dur bakalım buradan bir inelim. Buradan ne alacağız? Şöyle ilerleyelim. Nereden? Buradan mı? Buradan, buradan evet. Gir içeri. Evet, Marlin'in apartmanını bulacağız. Bu kim? Maria Angelo. Bu kim? Kyle Mile bir şey. Bu değil. Bu da o zaman şu ya. Kapıyı vuralım. O kapıyı kim örttü? Tamam, doğru yere geldik.
Yeah, can I help you?
Yeah, hello, ma'am. Kenny Tomasino sent me.
Merhaba bayan Henny Thompson beni gönderdi. Fiyat yönetim ofisinde ufak sorun için bana yardım edebileceğinizi.
He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration.
Yeah, I heard.
Arkadaşlar bu teyzeyi şeye götüreceğiz. Hastaneye götüreceğiz. O da onun karşılığında bize anahtar verecek. Akşam olmuş. Kaç saattir konuşuyorlarsa. Benim araba neredeydi ya? Teyzem gel teyzem. Dur sen yorulma, ben arabayı getireyim senin yanına. Bak salağın biri de burada düştü ya. Mal bunlar vallahi diyorum, oldukları yerde düşüyor. Peki lan. Teyzem gel. Ne taraftan bineceksin? Bin bakalım. Hadi gidelim.
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
Okay. Yazık lan adama. Bir de biz ezdik adamı.
I see the way you kids drive these days.
Yanlış tarafa yöne doğru gidiyoruz.
All right, kid.
Allah.
Place is locked up pretty tight at night, so you gotta be
Kadın hassasmış arkadaşlar. Kaza veya herhangi bir hız şey yapamıyormuş.
They keep the back door open at night?
Yavaş yavaş gideceğiz.
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in.
40'ın üzerini geçmeyecek.
You're looking for the safe, right?
Lan geçtik lan geçtik lan geçtik lan. Gel biraz geriye. Neyse geri geri gidelim. Buyurun hanımefendi.
The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Ofis yolun karşısında diyor.
Thanks, Maria. I'll see you.
Arkadaşlar bu teyzeden tüm bilgiyi aldık. Tüm istihbaratı aldık. Şimdi gideceğiz, orayı soyacağız. Ama burada bölüm sonu yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayınız. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum.